Yuh ama ben sana inanmıyorum, inanamıyorum sana yani.
Ya şurada elimizi sevgilimizin beline atmışız. Öyle yuh muh falan deyip de şu ortamı bozma ya.
Ama deli ediyorsun beni Emin. Ya bu ne havalar ya, iş beğenmemeler falan. Ağlıyordun iki gün önce iş yok iş yok diye.
Ya tamam iş yok diyordum, iş olsun diyordum da öyle iş olsun diye değildi yani.
Ha, iki gün önce de ne iş olsa yaparım diyen senin kayıp ikiz kardeşin de herhalde.
Aman da benim espritüel aşkım aman.
Ne dedin sen?
Şey canım öyle bir an ağzımdan kaçtı.
Ne kaçtı ağzından? Ne güzel kaçtı, bir daha kaçsın.
Ya bana bak. Eğer biz böyle gidersek telefonda sen kapat, hayır sen kapat muhabbeti de yaparız ha.
Yaparız. Yaparız tabii ama kontürümüz olursa. Kontürümüz yok ki. Bak yine sinir oldum ya gece gece.
Ya bak belki daha güzel olacak, belki daha iyi bir iş bulacağım. Hem niye daha iyi bir iş bulmayayım ki?
Ya orası öyle aşkım ama yani ne bileyim.
Sen ne dedin, ne dedin?
Hiç öyle ağzımdan kaçtı vallahi.
Ya Yağmur.
Hı.
Ya ben seninle çok mutluyum ya.
Ben seninle daha da mutluyum. Hadi git.
Ne oluyor ya? Kime el sallıyor bu?
Sor. Kendisine sor bakalım kime el sallıyor.
Yağmur!
Aa, siz burada mıydınız?
Gel bakayım, gel otur şöyle. Hayırdır? Nereden bu saatte?
Saat daha erken ki.
Bırak da ona biz karar verelim. Abin sana bir soru sordu, farkında mısın?
Farkındayım. Sen biraz sakin mi olsan acaba artık?
Ee, sen nereden geldiğini söylemeyecek misin?
Ne yani, korkacak mıyım?
Bilmem. Korkman mı gerekiyor?
Ne oluyor ya? Bir dakika.
Evet. Artık sana da ne olduğunu anlatma vakti geldi de geçiyor bile, öyle değil mi Yağmur?
Vallahi benim için hiç sorun değil.
Hayda, bismillah. Bakalım ne çıkacak bahtımıza.
Vallahi kardeşimizin bahtına Emin çıkmış.
Evet, yani Emin'le biz şey olduk.
Aşık. Aşıkla maşık olmuş ikisi birbirine.
Ne yani, olamaz mıyım, suç mu?
Kardeşimiz dün gece sabaha kadar sevgilisiyle beraberdi.
İyi de şu an saat gayet de makul bir saat.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi sen bizim Emin'le daha...
Evet, Emin'le ben sevgiliyiz. Emin benim erkek arkadaşım.
Sen niye gülüyorsun ya?
Ben zaten anlamıştım. Sizi ilk parkta gördüğüm anda anlamıştım.
Ne yani? Sen, bir dakika sen şimdi kızmadın mı?
Yo. Yani madem gençler birbirlerini sevmişler. Ha. Yani yarın öbür gün kardeşimize bir yanlış yapar, kulağını çekeriz, orası ayrı.
Oh ya. Rahatladım. E iyi bana müsaade o zaman. Abicim sen abimizle ilgilenirsin. Biraz gergin gözüküyor bugünlerde. Hadi eyvallah. İyi geceler.